Evet, ben Bulut, videoma hoş geldin. Bugün sizlerle Popstar Judge'ın hani bildiğiniz üzere ya da bilmiyorsanız bir silah sesi var. Hani normal sesinin farklı olarak sesi var, ses var. Bu videoda bu hata mı yoksa istenilen bir durum mu, istenilmeyen bir durum mu bunu tartışacağım, bunu anlatacağım. Bunlara geçmeden önce abone olursanız ve like atarsanız bana destek olmuş olursunuz. Beni de çok mutlu etmiş olursunuz. Yeni savaş biletimizde bulunan Popstar Judge'ın renk seçenekleri falan bulunması güzel ama bir de sesi var. Bu ses size bir yerlerden tanıdık gelmiştir diye umuyorum. Eğer gelmediyse ekrana da koyarım. Ejder Buyruğu Judge'ın sesiyle birebir aynı. Ve şu an hani büyük ihtimal şeyleri izlersiniz arkadaşlar. Görüntüleri izlersiniz. Görüntüleri izledikten sonra tekrardan şey yaparız. Ejder Buyruğun sesiyle aynı. Videoda da gördüğünüz gibi. Zaten bir hata bu. Bunu Valorant'ın skin geliştiricileri de hani bir mesajla açıklamış. Mesajı da buraya bir yere koyarım. Ejder'in buyruğunun, Ejder Buyruğu Judge'ın sesiyle aynı. Bunu bir sonraki yamayla, güncellemeyle birlikte düzeltirler. Ama 1000 VP şimdilik kısa bir süreliğine hata da olsa animasyonlu, sesli bir tane Judge'ımızın olması yine de bizi güzel 1000 VP'ye. Yani genel olarak silahlar hep özel bir sesi olsa aslında fena olmazmış. Ne yalan söyleyeyim. Ama işte 1000 VP olunca da Riot'a da bir şey diyemiyoruz. Diyecek bir şeyimiz kalmıyor. Evet, bu video burada biter. Hani kısa bir bilgilendirme videosuydu zaten. Bu bir hata sonucu arkadaşlar. Bir sonraki yama güncellemede düzeltirler diye umuyoruz. Bu tarz videoların devamı için destek olursanız, like atarsanız, yorum yaparsanız çok mutlu edersiniz. Benlik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.